Yaprak.
Efendim?
Kızım ne yapıyorsun sen?
Bebeğimi boyuyorum.
Bebeğin boyusu suratın hali ne kızım böyle? Sen annenin makyaj çantasını mı aldın?
Evet.
Niye aldın kızım?
Bana makyaj çantası almadınız.
Dedi makyaj çantası almadık diye sen annenin çantasını mı aldın? Bakayım bir, bakayım bir ne yaptın kızım?
Evet.
Suratını mahvetmişsin sen ya. Bırak onu, bırak onu.
Evet.
Ay bebeği de boyamışsın kızım hep.
Evet.
Kızım bu nasıl bir makyaj böyle? Kapat onu, kapat. Annen görürse çok kızar yalnız. Kapat hemen. Gidip annene söyleyeceğim kızım.
Hayır baba lütfen.
Lütfen diyorsun ama kızım nasıl temizleyecek senin suratını? Ben temizleyemem ki. Neyle çıkıyor bunlar bilmiyorum.
Lütfen baba.
Hayır hayır. Ben gidip annene söyleyeyim de. Yağmur nerede? Sen Yağmur'la oyun oynuyordun kızım.
Baba yağmur uyudu, ben de öyle yaptım.
Yağmur uyudu. Sen de gittin annenin çantasını aldın öyle mi?
Evet.
Eyvah eyvah eyvah. Masaya da birazcık bulaştırmışsın. Suratını mahvetmişsin be kızım ya. Eline bakayım bir.
Evet.
Hey. Ay. Sen burada bekle, ben gidip annene söyleyeceğim şimdi.
Hayır baba lütfen.
Ama kızım ben temizleyemem bu suratını.
Bana ne?
Annenden yardım almamız lazım, tamam mı?
Hayır baba lütfen, annem bana çok kızar.
Kızarsa kızsın, yapacak bir şey yok. Yaprak temizlememiz lazım seni. Bebeğini de mahvetmişsin kızım ya. Kapat onu, kapat. Dur bakayım ben bir annenin yanına gideyim şöyle. Hemen Zeynep'e söylemem lazım. Çocuk suratını mahvetmiş ya. Zeynep yatıyor ama. Zeynep. Zeynep. Aşkım kalkar mısın? Kalk aşkım kalk. Yaprak suratını, ellerini, bebeğini, her yerini boyamış kızım ya.
Ay ne boyası Yüksel, dur ya. Üf.
Aşkım senin makyaj çantan var ya, onu almış odasında ellerini, yüzünü, her yerini boyamış ya.
Bir dakika uyudum ya. Yağmur nerede?
Yağmur uyumaya geçmiş. Hadi hadi temizleyelim ya.
Allah'ım ya Rabbim ya. 2 dakika uyudum Yüksel ya.
Ya ben seni uyandırmak istemezdim de neyle çıkacağını bilmiyorum şimdi. Rujlar var, ojeler var, mahvetmiş.
Ne işi var benim makyaj malzememde ya?
Şş, dur tamam neyse kızma da yapmış bir kere artık.
Nerede?
Yaprak.
Banyoya mı gitti?
Bakayım bir. Yok burada yok ya. Odasındaydı en son. Kapının arkasına bak bakayım bir. Aa.
Ha, burada. Yaprak.
Bak bak görüyor musun?
Kızım bu ne hal?
Efendim.
Yaprak bu ne hal kızım?
Bebeğimi de boyadı.
Niye? Sana göre mi kızım bu makyaj malzemeleri?
Ama anne siz bana çanta almadınız. Makyaj çantası.
Makyaj çantası mı?
Senden makyaj çantası istemişti ya.
Ya kızım ben bulamadım, o yüzden alamadım ama ben sana söz verdim alacağım dedim yaprak.
Makyaj setini almadık.
Ama
Anneciğim.
Baksana bebeğe ne yapmış Zeynep. Bak bak.
Ay bu ne?
Üstünü üstünü. Ay ellerine böyle her yerin.
Ay Yaprak Allah aşkına bu ne hal ya?
Ellerine bakar mısın ellerine?
Bakayım.
Bak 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 bak.
Bakayım. Kaldır bir bakayım. Allah'ım ruj sürmüş ya suratı. Bu ne ya?
Bunu anca sen çıkarırsın.
Ya Yüksel bu ne yapmış bu kız? Allah'ım dur ben bir aseton bir şey getireyim ya.
Bence Zeynep banyoya götür bunu yıka bence.
Mahvetmişsin anneciğim her tarafı.
Çıkartalım bunları.
Şu ojeleri bir asetonla çıkarmam lazım önce ama.
anne hayır.
Baksana Yüksel bunlar şeyle çıkmaz
Anne yüzümü
Kızım.
ki.
de sütünlü dersin.
Aynada bakar mısın kendine lütfen bir?
Sen bir baktın mı hiç kendine Yaprak?
Şu aynada bir bakar mısın kendine?
Ağzına bak, Joker gibi yapmışsın kendine.
Görüyor musun kızım? Hayır bu
Güzel olmuş mu yani? Beğendin mi bu halini?
Evet.
Bu halini beğendin ya. Ben böyle mi makyaj yapıyorum? Makyaj yaptığımda benim buralarımda siyahlıklar mı oluyor?
Evet.
elinden geçmiş bence o da.
Elinden değil rimel sürmüş direkt oraya. Görüyorum yani rimelin şeyi bunlar bak.
Yaprak, kızım çocuklar annesinin makyaj çantasıyla oynamazlar. Bunlar gerçek oyuncak değil ki. Sen neden böyle yapıyorsun? Biz sana zaten alacağız makyaj seti.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ama almadın.
Makyaj malzemeleri çocuklara göre zararlı Yaprakçığım. Anladın mı kızım?
Ama almadın sen ne?
Ama ben sana şaka olanından yani oyuncak olanından alacaktım zaten. Gerçek olanından almayacaktım ki. Bunlar gerçek olanları bana göre, annelere göre.
Anne ama almadın sonra.
Hadi gidelim temizlemeye. Kalk kalk kalk.
Kalk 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 kalk. Yüzünde daha kalmasın dur.
Neyle çıkartacaksın Zeynep bunları? Çıkar değil mi?
Vallahi şunları asetonla çıkaracağım önce.
Anne, anne bunu da matasiyle da.
Şunları da makyaj şeyiyle çıkaracağım. Heh. Ulan bir de söylüyor bana. Allah'ım ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Allah'ım yürü yürü. Saç baş. Gel bakayım.
Yağmur da yatıyormuş.
Yüzümü yıkama.
Bakacağım yatıyor mu?
Neyi yıkamayayım?
Yüzümü yıkama.
Evet.
Yüzünü niye yıkamıyormuş? Öyle bir yıkayacağım ki hem de.
Yağmur yatıyor gerçekten de.
Anne sabun yıkama sabun.
Duyuyor musun ne diyor bana? Şampuanla yıkamayacağım.
Ne diyor?
Tamam gel kalk. Yüzümü sakın yıkama diyor bir de bana.
Yaprak.
Uzat bakayım elini.
Bir de anneme söyleme diyor Zeynep. Ben nasıl temizleyeyim şimdi yani?
Anneme söyledi tabii, annesinden gizli. Şöyle geç bakayım. Şöyle. Dur herkes görsün yaramazlığını. Herkes görsün.
Yıkasana, yıkamayla çıkmaz değil mi onlar?
Yüksel asetonla çıkar, yıkamayla çıkar mı oje hiç Allah aşkına ya?
Nereden bileyim Zeynep ya? Bir daha yapacak mısın kızım ha? Söyle bakayım.
Ay en sevmediğim ojeyi sürmüş bir de ya.
Bana bakar mısın? Yaprak bana bakar mısın? Bir daha yapacak mısın kızım?
Hayır.
Yapmayacaksın değil mi kızım?
Hiç öyle bir hayır demedi valla. Hani fırsatını bulursam gene yaparım gibisinden söyledi ama ya çıkıyordu.
İçten söylemedi vallahi hiç. Çıkıyor mu?
Şu maviyi var ya hiç sevmiyorum. Yağmur aldırdı bunu. Yağmur da böyle sürüyor, hiç hoşuma gitmiyor ya.
Bu saçındaki nedir ya?
Baba.
Toka mı? Ne güzel toka, renkli renkli, pembe var, sarı var.
Bir şey söyleyeceğim de sana.
Evet.
Takma saç mı onlar?
Survivor'da Nagihan var ya, o özel işte bir tane sinirli abla var ya diyor. <laughs>
Öyle mi kızım?
Evet, bunu ben dedim. Ben mesaj.
Anladım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yaprak ama yapmaman lazım anneciğim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen ablanla en son oyun oynuyordun kızım.
Ama Yağmur doğru. Ablam ne dedi de bana.
Benim elime de bulaştı.
Yağmur uydum dedi, yaprak öyle dedi.
Uykum geldi dedi, gitti uyumaya, öyle mi?
Evet.
Sen de fırsat bu fırsat annemin malzemelerini hemen karıştırayım değil mi?
Evet.
Yaramazlık işte. Bir daha yapacak mısın gerçekten? He?
Hayır.
Yapmayacaksın değil mi kızım?
Evet.
Aynada sen kendini gördün mü hiç?
Evet.
He? Bak bakayım bana bir. Ay, çok çirkin olmuşsun ya yaprak. Güzelleşim derken kendini çirkinleştirmişsin be kızım.
Yaprak ben zaten sana istediğin zaman bak böyle ojeler sürüyorum kızım. Böyle yapmana gerek var mıydı anneciğim? Ha?
Hayır.
Neyse bir daha yapmayacak değil mi yaprak?
Evet.
Evet arkadaşlar, siz de sakın annenizin makyaj çantasıyla oynamayın böyle. Bunlar çünkü oyuncak değil. Gerçek bunlar. Zarar verebilir size.
Annesini bırak.
Evet aynen öyle.
Değil mi Zeynep yani?
Aynen öyle. Bunlar çocuklara göre değil çünkü. Ay bir de her tarafına sürmüş.
Bir şey söyleyeceğim. O dudağına sürdüğü şey ne Zeynep? Ruj mu?
Rujumu sürmüş. Joker gibi yapmış kendini. Bir dön baksana Allah aşkına. Joker'e benzemiyorsun. Surata baksana.
O siyahlıklar nedir ya? Şu siyahlıklar ne kızım ya?
Dur dur onları ben şeyle çıkaracağım ya. Bebek yağıyla önce bir yumuşatıp çıkarayım, sonra da temizleme şeyiyle çıkaracağım.
Bana bak. Bana bakar mısın?
Anne orada diyor mu?
Acıtmıyor, acıtmıyor. Acıtıyor yaprak. Heh, acıtıyor kızım.
<laughs> Acıtıyor mu diye bir de bunlar.
Acıtıyor bir de korkuyor. Hem yapıyor hem korkuyor.
Evet.
Acıtıyor yaprak.
Acıtmıyor.
Acıtıyor acıtıyor. Çok acıtıyor hem de.
Neden?
Hadi annesi tertemiz yap kızımı ya.
Gel.
Sonra da güzel bir banyo yaptır bence buna Zeynep.
Gel bakayım. Banyoda ne yapacağım hem de biliyor musun?
Anne hiç acımıyor.
Suyu. Kız bu ne? Allık da mı allık da sürmüş Yüksel.
Nasıl? Her şeyi sürmüş. Ne bulmuş eline geçirmiş.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Anne hiç acımıyor.
Acımıyor değil mi? Acımaz.
Hı hı.
Tamam.
Bir daha yapma bak. Çok çirkin olmuşsun yaprak.
Oo, pudraları şuradan anlıyorum, bakar mısın?
Pudra da mı sürmüş?
Pudra sürmüş, allık sürmüş.
Kızım neyle sürdün sen pudrayı?
Açmış her şeyi.
Annemden de içinde.
Fırçayla mı sürdün?
Evet.
Ah yaprak be. Ah yaprak be.
Yaprak var ya tam çok yaramazsın ya. Kaldır kafanı.
Anneni de uykusundan kaldırdık. Bak görüyor musun?
Ya çok uykum vardı, çok yorulmuştum ya.
Ay neyse temizleniyor Allah'tan ya. Kızım böyle şeyler yapma bak. Zararlı böyle şeyler. Tamam mı?
Anne yardım ediyor.
Gel buraya gel. Şuna bakar mısınız?
Sana biz en iyisi yarın makyaj seti alalım.
Şuna bak.
Tamam mı?
Kaldır.
Yoksa var ya Zeynep senin çantanı oynayıp oynayıp duracak bu bununla.
Bir daha oynamayacak canım. Söz verdi.
Vallahi bilemiyorum. Yaprak söz verdi de. Ne kadar sözün arkasında durur bilmiyorum yani.
Acımıyor.
Ne yapayım orasına? Şimdi yıkayacağım bir de seni.
Siliste. Yeter.
Neyse hadi kapatalım biz videoyu burada da. Hadi.
Ay, yağlı yağlı ellerim ya. Akşam akşam uğraştığım şey bak, kendimle bu kadar uğraşmıyorum yani.
Tamam. Yaprak bakar mısın? Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu kapatacağım ben burada. Siz de böyle yaramazlıklar yapmayın sakın.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Annenizi lütfen gece gece böyle sıkıntıya <laughs> sokmayın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Anne ben siliyorum sana yazları.
Sus seni yaramaz.
<laughs> Hadi hoşça kalın
Anne
Görüşmek üzere.
arkadaşlar.